Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere boğa burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Evet. Arkadaşlar, e, para sorunu var. Yani bir yere ödeme var gibi, bununla alakalı sıkıntıdasınız ama bu hafta bunu halledeceksiniz. Ve bir yerden alacağınız var gecikmiş gibi. Evet. Ee, çok kafanızda düşünceleriniz var. Bazı şeyler maddiyata bağlı, erteliyor gibisiniz ama kesinlikle yarım kalan işlerinizi bu hafta tamamlarsınız. Ee, aklınızda bir insan var. Bu kişi sizi üzüyor. Yani bu bir beraberlik, özel anlamda e, aklınızda olan birisi olabilir. Kesinlikle gözü sizin üzerinizde bu insanın. Ee, ama enerjinizde böyle bir soğukluk var. Hani bu insana karşı böyle e, bazı şeylerden emin değilsiniz. Ne yapmak istediğini anlamıyorsunuz. Kafanızı karıştırıyor gibi. Bu hafta sorularınıza cevap alacağınız bir hafta. Bu kişiyle de yüzleşme yapacağınız bir e, süreçten geçiyorsunuz. Ama kesinlikle e, sorularınıza cevap alacaksınız. Yol mesafesi var. E, bir kişinin e, bu yola gideceğini görüyorum ya da sevdiğiniz bir insanla aranızda mesafe var. Hani yolla alakalı. Bu insanın da düşüncesi var. Eğer ki e, mesafeli bir yolda aklınızdaki birisi varsa gelecek. Gelmek istiyor, özlemiş. Ama bazılarınızın arasında da e, sıkıntı var. Bu yol mesafesi olanların arasında görüşmüyor gibisiniz. İletişimde bir e, sorun var. Cezaevi sanki arkadaşlar kapalı bir yer gözüküyor ve bayraklı bir e, yer burası. Devlet kapısı desem değil. Yani burada cezaevinde yatacak e, ya da yatan birisi var. Bu kişiyle alakalı görüşme yapacaksınız. Sizden bir beklentisi, isteği var gibi. Fakat bununla alakalı da temiz bir kağıt çıkmış. Yani bir sonuç, e, temize çıkacak bir durumu da olabilir. Hakkında hayırlısı olsun. Sorumluluk sahibi bir insansınız fakat sizin çevrenizde ya da yakınınızdan, bağınızdan birisinin e, çok sorumsuz olduğunu görüyorum. Belki bu insan aile e, işi yapıyorsunuz. Belki ortak işleriniz var, bilemiyorum. Fakat bu kişi, siz ne kadar sorumluluk sahibisiniz, bu kişi de bir o kadar rahat. E, sanki sizin istediğiniz gibi değil yani, çalışmıyor. Bu durum sizi çok geriyor ya da e, tartışmalar oluyor gibi.
Yani aile işiniz olabilir, e, ortaklama birisiyle bir işiniz olabilir ama kesinlikle aynı şeyi karşıdan göremiyorsunuz. Emeği, mücadeleyi, öyle diyeyim. E, konuşabilirsiniz. Biraz gergin gözüküyorsunuz bu konudan dolayı. E, fakat bu konuşulacak aranızda. Bir orta yol bulunacak gibi. E, niyetinizde gerçekten e, bir şey almak isteği var. Araba gibi görünüyor ya da bir değişim yapmak istiyorsunuz. Olan bir şey değiştirmek isteyebilirsiniz. Farklı bir şey almak gibi. E, ama önü açık. Sadece bir bekleyiş var ama bunu yapmanız için de bir şey bekliyorsunuz. Olumlu gözüktü. Kalabalık bir ortam var. Düğün telaşı gibi ya da kendi yakınlarınızdan birisinin böyle bir telaşı olabilir. Kendi hanenizin içinde de olabilir. Bir hayırlı bir durum var. Ya ciddiyete giden bir beraberlik sonuçlanıyor ya da buna vesile oldunuz ya da bu kalabalık sizin hanenizin içinde kesinlikle e, düğün gibi, nişan gibi bir ortamlarda olacaksınız. Evet canlarım, işaret var, iletişim işaretleri çok. Bu hafta görüşmeler yapacaksınız. Böyle işle alakalı bir anlaşma. Ticaretle uğraşıyorsanız arkadaşlar kesinlikle e, burada bir gelir artışı var. Ve e, bir anlaşma gibi durum var burada. Bir müşterinizle sorun sıkıntı yaşıyorsanız da tokalaşma var. Yani bir e, zorlandığınız konularda rahatlama görünüyor. Ama bu iş konuları çok önemli. E, ve yol yapacaksınız. Bakın mesafeli bir yol çıktı bu işle alakalı. Belki yurt dışı anlaşmalarınız var. E, buralarla görüşmeleriniz olabilir. Kesinlikle güzel bir haftadan geçeceksiniz. Bununla alakalı bir başarı elde edeceksiniz. Bağlantı yani bağlama, bir işi bağlama gibi. E, çok istediğiniz bir şeyi elde etme gibi. Kesinlikle kariyerde yükselme var ve başarılı bir haftadan geçeceksiniz bu hafta iş konularında. Üç kişi bir araya gelip önemli bir konuda karar alacaksınız. Ee, bu bir masa olarak gözüküyor ama bu ım, anlaşma gibi. Bu da ayrı, ayrı arkadaşlar. Ee, bir değişim var burada. Çok önemli bir karar vereceksiniz bu hafta. Üç kişi arasında önemli bir karar alınacak. Bu bir iş konusu da olabilir, başka bir şey de olabilir arkadaşlar. Pek emin olamadım fakat bir anlaşma yapacaksınız bu hafta. Bu işten hariç sanki. Üç kişi arasında konuşulacak bir mevzuda bir anlaşma var.
Evet. Fındık çıkmış. Fındığın anlamı eve işarettir. Bir şeye niyet ediyorsunuz ya da yaptırmak istiyorsunuz. Girişmişsiniz ya da girişeceksiniz. Yani atılgan bir dönemdesiniz. Malla mülkle alakalı konularda. Niyetiniz neyse çabuk olacak arkadaşlar. Yani niyetiniz çok güçlü. E, günleri gelmiş artık. Bazı şeylerin artık vakti zamanı gelmiş. E, bir yere borçlanabilirsiniz ya da bir yerden bir para çekme isteğiniz olabilir. Banka ya da başka bir yer bilemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle e, toplu bir para önden çıkıp arkasından bir taksitlendirme gibi durumlarınız olacak. Malla mülkle alakalı çok böyle değişik düşünceler var burada. Genel anlam olduğu için hepinizin farklı farklı tabii ki düşünceleri var arkadaşlar. Bunlar yansıyor. Ama ne yapmak istiyorsanız önünüz açık. İki yüzlü bir insan var. Etrafınıza bir dikkatli olun. Yani size farklı konuşup başkasına farklı anlatan birisi var. Bunları fark ediyorsunuz, fark edeceksiniz. Öyle bir süreçtesiniz zaten. Yanlış yapılan durumlar zaten ortaya gelir arkadaşlar. Önünüze gelir. Güçlüsünüz. Para konularında böyle elin, parayı çok seviyorsunuz. Hani bu sıralar parayla alakalı çok e, isteklisiniz. Hani gelsin, e, daha çok harcamak yerine böyle bir birikinti amaçlı bir düşünceleriniz var. Ama aklınızda da yapmak istedikleriniz var. Şu sıra e, hemen olsun bitsin isteyebilirsiniz. Bu da sizi gerebilir. Hani e, elinizin altında olmasını istiyorsunuz para. Yani güç e, sağlamak istiyorsunuz para konularında. Arkadaşlar akışta kalın. Bir şeyler gecikiyorsa gerçekten hayrınıza olan bir şey de hayrınıza gözüküyor. Evet. Yani e, her şerde bir hayır vardır derler ya, öyle düşünün. Olmayan bir şeyleri zorlamayın. Demek onda bir hayır var. Ya da çabuk olan durumlarınızda belki bir hayır var. Hepinize göre değişecektir. Yani üzülmeyin diyor bakın. Yani bir şeyler gecikiyorsa üzülmeyin. Onda bir hayır var diyor. Ya da hemen olan bir şeylerinizde bazılarınızın yavaş ilerliyor, bazılarınızın hemen oluyor arkadaşlar. O yüzden sizde de bir acelecilik var yani. Bu anlamda bir uyarı yapıyor bakın. E, çok sevineceksiniz. Kalbi boş olanların güzel bir gelişme yaşayacak hayatında özel anlamda ve ayrılık konularında barışmalar olacak gözüküyor. Fakat bir güven sorunu yaşıyor gibisiniz. Hani bu gibi konudan ayrıldıysanız bir aldatılma konusu ya da bir e, şüphe kafanızda bir şey varsa arkadaşlar bunlar ortaya çıkacak. Yanlış anlaşılmalara da meyillisiniz. Bu süreçler biraz zor bir süreçlerden geçtiniz. Devam ediyor daha, biraz daha edecek. O yüzden hemen böyle parlamayın. Yanlış anlaşılmalar olabilir hayatınızda. E, emin olmadan hiçbir harekete geçmeyin. Konu ne olursa olsun şüphelendiğiniz bir durum varsa, e, kiminiz iş anlamında, kiminiz özel anlamda bir güven sorunu yaşıyorsanız arkadaşlar fevri olmayın. Aceleci olmayın. Bir bakın, tamam mı canlarım? Ee, sevineceksiniz. Burada bazı şeyleri yanlış anlıyorsunuz. Sevinebilirsiniz. Bakın e, bu hafta şöyle bir hafta. E, ayrılıklar da olabilir. Güçlü bağlar da kurulabilir. Hani büyük haksızlıklarda ayrılıklar söz konusu ama e, bazılarınız da o kadar güçlü bağlar kuracaksınız ki yani biten bir şeyin yeni başlaması, yeni bir şey de olabilir. E, sıfırdan başlamak. Sadece aldatılma gibi konularda keskin bitişler olabilir demek istiyorum. Hiçbir şeye üzülmüyoruz arkadaşlar. Ne olursa hayrımıza oluyor. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ee, sadece sorularınıza cevap alacağınız bir hafta. Çok güzel gelişmeler var, barışmalar var. Büyük haksızlıklar olmadığı sürece sıkıntı hissetmiyorum. Küslüklerde kesinlikle iletişimler olacak bu hafta. Engel konuları aile engeli olabilir, sosyal medya engeli olabilir ya da sizin bilmediğiniz başka bir engel de olabilir. Bunlar hallolacak. Bir istek var burada, düzelmek. Bakımın temelinde e, uzlaşma, tokalaşma, anlaşma, barışma gibi işaretler çok var arkadaşlar. Bu hafta demek ki e, çok karışık duygular içerisinde olacaksınız. Genel anlamda bir bakım olduğu için de e, güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Hakkınızda hayırlısını diliyorum. Ben burada e, güzel şeyler hissettim. Sadece büyük sorun ve sıkıntılarınız varsa bu konuda bir aceleci karar vermeyin. Bir akışta kalın. Her şey sizin için güzel olacak canlarım. Evet, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.